Merhaba sevgili kanal takipçilerim, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Saf Baston. Birçok hayranın kalbi daha hızlı atacak. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel yeniden bir arada mı? İnanamayacaksınız. Bu bir araya gelme sadece hayranların ilgisini çekmekte kalmadı, aynı zamanda eğlence dünyasında aşk, kader ve ikinci şanslar hakkında derin sohbetleri de yeniden canlandırdı. Ünlü Türk oyuncu Barış Baktaş, yeni dizisinin setinden ayrılırken ilk kez yaptığı bir itirafla herkesi şaşkına çevirdi. Kameralar Barış'ın sıcak ama biraz da gergin bir gülümsemeyle muhabirlerin önünde durduğu ve sosyal medyayı ve binlerce hayranın kalbini aydınlatan birkaç kelime söylediği anı yakaladı. Yağmur ve ben aslında hiç ayrılmadık. Her zaman birlikteydik. Görmeseniz bile, diye ilan etti aktör, ceketini düzelterek doğrudan kameraya bakarak. Bu tek açıklama hayran topluluklarında şok dalgaları yarattı ve birçoğu aşklarının asla ölmeyen türden olduğunu, sadece yeniden alevlenmek için doğru anı beklediğini söyledi. Ki oyuncunun popüler dizi adını Feriha Koydum'da paylaştığı yadsınamaz kimyayı sevgiyle hatırlayanlar için bu açıklama zamanda geriye yolculuk gibi. Sadece profesyonel bir ilişki gibi görünen şey, çok daha derin ve daha kalıcı bir yakınlığı gizleyebilirdi. Hayranlar birlikte oldukları ikonik sahneleri hatırlıyor, aralarındaki her bakışın, her kelimenin gizli bir anlam taşıdığını. Yıllarca Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel arasındaki ilişki hakkında spekülasyonlar yapıldı. İkisi farklı kariyer yollarını izlese de aralarındaki özel bağ söylentileri hiç kaybolmadı. Bugün kendisi de bunu doğruladı. Farklı projeler üzerinde çalışırken bile birbirimizi arardık. Kahve içmeye gider, hayatlarımız hakkında konuşur ve birbirimize destek olurduk. Yağmur benim için çok özel, diye ekledi Barış ve ikisi arasındaki bağın sadece bir iş arkadaşlığından daha fazlası olduğunu ima etti. En şaşırtıcı olanı ise her iki oyuncuya yakın kaynaklara göre Yağmur evliyken ve Barış başka ilişkiler yaşarken bile aralarındaki iletişim hiç kopmamış. Aralarındaki bağ mesafe, şöhret ve zamana rağmen devam etmiş. Bu, şov dünyasının hızla akıp giden dünyasında nadir görülen bir şey. Mesajlaşmışlar, anekdotlar paylaşmışlar ve zor zamanlarında birbirlerine destek olmuşlar. Film setinden isimsiz bir kaynak, Barış ve Yağmur'un son aylarda sık sık görüştüğünü açıkladı.
Onları gülerken, yemek yerken ve stüdyonun yakınındaki parkta birlikte yürürken gördüm. Aralarında saklanamayacak çok özel bir şey var, diye yorumladı. Barış, kamuoyundan uzakta geçirdikleri o anlara da değindi. Çekim aralarında biraz daha uzun kalmak için bahane arardık. Bazen sadece konuşmak için setin sessiz bir köşesine kaçardık. İşle ilgili değildi, daha fazlasıydı, diye nostaljik bir şekilde itiraf etti. Yağmur Yüksel ise sessiz kalmadı. Özel hayatını genellikle medya spot ışıklarından uzak tutsa da, yakın zamanda Instagram hesabından birçok kişinin duygusal bir ipucu olarak yorumla.